Alevler hızla yayıldı. Tüm apartmanı sardı. İkisi çocuk, 9 kişi içeride mahsur kaldı. İtfaiye ve komşular tarafından kurtarılıp hastaneye kaldırıldılar. İstanbul Beyoğlu'ndaki yangının nedeni ise söz merasimi sırasında atılan bir havai fişek. Grup sokağa böyle geldi. Arka arkaya fırlatılan havai fişeklerden biri karşıdaki binanın 3. katına isabet etti. Balkondaki malzemeler tutuştu. Alevler önce eve, sonra diğer dairelere sıçradı.
İki daireyi boşalttık, en son katı boşaltamadık. Kapıyı kırdık, girdik içeri. Çok şükür bebeğiyle iki bebek aldık, bir de bir yaşlı abi aldık çıkardık.
Tahliye edilenler hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikelerinin bulunmadığı tespit edildi. Olayla ilgili gözaltına alınan 5 şüpheliden ikisi tutuklanırken 3'ü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.